Karadeniz gezimi böyle kaydedip YouTube'a koymazsam pişman olacakmışım gibi geldiği için artık YouTube'a koyacağım. 2 gün Balıklı Yaylası'ndaydım. Düzce'nin tepesinde. Sonra bir gün Sindomo Habitat diye bir yerde kaldım. Gene Düzce civarlarında, deniz kenarında, mükemmeldi orası da. Balıklı Yaylası da çok iyiydi. Sonra dün Bartın'a doğru yola çıktım ve Drahma diye bir vadide kalacaktım. Oraya gittim, baktım ve hiç beğenmedim ondan sonracığıma. Onun için Ali'yi aradım hemen, rehberim. O beni yönlendiriyor hep. O da dedi ki işte Safranbolu yolunda Ardıç Yaylası var, oraya git. Ben de koşarak <laughs> arabayla buraya geldim. Çünkü hava kararmak üzere, zaten bu işlerde yeniyim. Oturdum karanlıkta işte çadır kurdum gibi bir fantezim kesinlikle yok diye. Hızlı bir şekilde geldim. Soya arkada böyle lambur lumbur filan. Ondan sonra velhasıl hava işte böyle gelirken zaten yukarı doğru çıktım. İnanılmaz bir gün batımı var, yıkılıyor filan. İnanamıyorum, böyle gözümden yaşlar akıyor filan. Sonra geldim tam hava kararmadan evvel yaylaya ve böyle 2-3 tane köy evi var ve çok dağınıklar ve hani böyle kenara bir yere çekebileceğim bir yer de yok. Böyle ortalarına laps diye koymak da istemedim filan. Bir yandan böyle pencereden çıktı adamlar, bir şeyler söylüyorlar bana, anlamıyorum, ışıkları açtılar filan. Tırstım, onun için geri geldim. Ve arabamı böyle ormanın ortasına bir yere çektim. Önüm yol ama tabii toprak yol ve hani kimse yok, bir tek yaylaya giden 3 insan varsa var. Ondan sonracıma hemen çadırımı kurdum. Çadırın içine girdik Soya'yla. Ve çadırın içine girdik ve hava daha tam kararmamıştı. Tabii çadırın içi inanılmaz güzel yani. Hani oturup bütün böyle etrafı izlemek falan, çıldırıyorum yani. Çadırın içi, üç tarafı böyle açık. Çadırı da çekeceğim bir ara. Ondan sonracıma neyse. Ve böyle sesler hiç bitmiyor. Yani köyden adamların bağırışma sesi, çünkü bir şeyler yapıyorlar. Traktör çalıştırıyorlar bilmem ne gece gece. Köpekler havlıyor falan. Adamlar birbirine bağırıyor. Ondan sonra birden buradan biri geçti. Ben hemen ışığı kapattım, kitap okuyordum falan. Bir şey devriliyor falan. Sonra bir hayvan geliyor, buraları kokluyor. Herhalde köpekti. Yani bizi böyle kokladı falan. Soya içeride gırlıyor arada falan. Yani böyle aksiyonluydu yani uyuyana kadar. Ve ne kadar da uyuduğumdan da emin değilim. Yani çok böyle geçen Balıklı Yaylası'nda da aynı şey oldu. İlk gece böyle aşırı rahat uyumadım. İkinci gece bebek gibi uyudum yani. <clears throat> Kendimi herhalde daha güvende hissettikten sonra daha salıyor sistemim diye düşünüyorum. Neyse, gece yatarken tabii ben hani sürekli işte salavat getiriyorum, Allah'ıma dua ediyorum falan falan. Böyle sürekli bir korku halinde değilim. Hani o korku hissi geliyor ve ondan sonra bir salavat getiriyorum. Güvendesin diyorum, merak etme diyorum ve geçiyor direkt. Ve bir yandan da Deniz Başı Büyüğün Başka diye bir kitabını okuyorum.
Bu böyle iki insan arasındaki yazışmaları anlatıyor ve gerçekten yani hani Mevlana'dan da bahsediyor, Geylani Hazretlerinden de bahsediyor. Yani çok güzel bir kitap. Çok güzel anlatıyor. Ve mesela o sırada şuna denk geliyorum. Ona bağlılık varsa koşul, korku, alışveriş, çıkar, üzüntü hiçbiri yoktur. Aşk vardır. Koşullar ne olursa olsun aşk vardır. Yani böyle birden mesela bunu okuyorum filan. Hani ve bu kitabın içinden bir sürü böyle güzel, benim içimi ferahlatacak şeyler okuya okuya sabaha ettik. Ve ben böyle bir cennette uyanmış oldum.